Amaçsızlık bir insanın en büyük düşmanıdır. Bu hayatta ne yapmayı amaçlıyorum? Neden yaşıyorum? Neyle zamanımı geçiriyorum? Eğer bu sorulara bir cevabınız yoksa kaygı sizi ele geçirir. Kendinize duyduğunuz saygı, özgüven, mutluluk azalmaya başlar. Ve belki de en sonunda bir Hollow olursunuz. Dark Souls evreninde Hollow'luk yavaş yavaş sizi ele geçiren, aklınızı kaybetmenize, benliğinizi kaybetmenize sebep olan bir hastalıktır. Eğer bir insan hayattaki tüm umudunu yitirmeye başlamışsa zamanla kendi benliğini kaybeder. Onu bu hayata bağlayan, umudunu sürekli korumasını sağlayan bir amaç, bir duygu, içinde bir alev olmalı ki kim olduğunu unutmasın. Hollow'a dönüşmesin. Siegmeyer of Catarina'yı bu hayata bağlayansa ilerleme duygusudur. Hayatın onun karşısına çıkardığı güçlükleri aşabilme gücüdür. Sürekli bir macera arayışıdır. Bu amaç uğruna kendi ülkesini terk etmiş, ailesini bırakmış ve yeni maceralar aramaya çıkmıştır.
I am Siegmeyer of Catarina. No worries. Venturing is my life. I'm prepared for the worst. <laughs>
Siegmeyer'ın anlamı zafer demektir. Onun için hayatın ona sunduğu zorlukların üstesinden gelebilmek, zafere ulaşabilmek onu tamamlayan bir parçadır. Kendi sorunlarının üstesinden gelebilmeli, macerasına devam edebilmelidir. Fakat bu maceraların birinde onun gibi biriyle, seçilmiş olanla, bizimle karşılaşır. Seçilmiş olan, ilk ateşi yakacak olan kişidir. Önüne çıkan tüm zorlukların üstesinden gelmeli ki sönmekte olan ilk ateşi kendi ruhuyla besleyebilsin. Seçilmiş olan bu yolculuğu boyunca Siegmeyer ile çeşitli yerlerde karşılaşır. Her karşılaşmasında Siegmeyer'in çözmesi gereken bir sorun vardır. Macerasına devam edebilmesi için bir kalenin kapısını açabilmesi gereklidir. Ne kadar uğraşırsa uğraşsın bu kapıyı açmayı başaramaz ve oturup düşünmeye başlar.
Oh, forgive me. I was absorbed in thought. I am Siegmeyer of Catarina. Quite honestly, I've run flat up against a wall, or a gate, I should say. The thing just won't budge, no matter how long.
Bu zorluğun üstesinden gelebilmelidir. Bu onu hayata bağlayan amaçlardan biridir. Fakat o oturup düşündükçe belki iyi bir niyetle, belki de kendi yolunun önünde durduğu bir engel olduğundan dolayı seçilmiş olan gelir ve bu kulenin kapısını açar. Siegmeyer bunu seçilmiş olanın yaptığını bilmemektedir. Kapının açılmasının verdiği heyecanla macerasına devam edebilecektir. Bir sorunun daha üstesinden gelebilmiştir. Kulenin içerisinde ilerler fakat bir engelle daha karşılaşır. Kuleden atılan, yuvarlanan devasa bir gülle onun geçmesine izin vermemektedir. Ağırlığından dolayı gülleden kaçamıyordur. Onun etrafından dolanamıyordur, koşamıyordur.
Ve tekrar oturup bu sorunu çözmeye çalışır. O bu sorunun üstesinden gelebileceğine inanırken seçilmiş olan gelir ve onun bu sorununu çözer. Siegmeyer yavaş yavaş kendini seçilmiş olanı daha borçlu hissetmeye başlamıştır. Fakat yolculuğuna devam eder. Anor Londo'ya kadar ulaşabilmiştir. Burada tek başına alt edemeyeceği kadar çok düşmanın olduğu bir odanın önünde durup onları nasıl alt edebileceğini düşünürken tekrar seçilmiş olan gelir. Ona birlikte bu düşmanları yenebileceklerini söylerken seçilmiş olan Siegmeyer'ın yolunu temizlemiştir bile. Bunun için ona minnettar olur. Ancak kendine olan güveni yavaş yavaş azalmaya başlamıştır.
Next time, give me a chance to come up with a plan.
Seçilmiş olan bir kez daha zaferi Siegmeyer'ın elinden almıştır. İçerisindeki alev sönmeye başlamıştır. Kendini daha fazla borçlu hissetmektedir. Firelink Shrine'da ona bir soru sorar.
I am grateful. You know, I was thinking the gates, the old fortress. Was that your doing?
Kulenin kapısını sen mi açtın? Ve bir kez daha kendi çözdüğünü düşündüğü bir sorunun bile sizin tarafınızdan çözüldüğünü öğrenir. En sonunda size yardım edebilme fırsatı çıkar önüne. Bu onun hayatına mal olsa bile. O, önünüze çıkan düşmanları üzerine çekerken sizin oradan kaçmanızı ister. Arkadaşına yardım etmek zorundadır. Bu sorunu kendisi halletmelidir. Yaptığınız tüm iyilikler karşısında belki de onurlu bir şekilde ölebilmeyi istemektedir. Fakat bir kez daha onu kurtarırsanız, onu bu hayata bağlayan son kıvılcımı da söndürmüş olursunuz. Siegmeyer'ın artık kendine güveni kalmamıştır. Ona her yardım ettiğinizde onu biraz daha deliliğe yaklaştırırsınız aslında. Belki de ona iyilik yaptığınızı düşünürken onun yaşam amacını elinden almışsınızdır. Ve bu onu son kez görüşünüz olur.
Oh, have you seen my father? You wouldn't miss him. A suit of armour just like mine.
Sieglinde of Catarina, Siegmeyer'ın kızı. Annesinin ölmeden önceki son sözlerini babasına iletebilmek için babasının peşinden bu diyara gelmiştir. Onu aramaktadır ve onu bulduğunda belki de babasına son iyiliğini yapacaktır. Onu öldürerek. Böylece arkadaşınız, dostunuz Siegmeyer of Catarina son yolculuğuna çıkmıştır.
Ona yardım ettiğinizi düşünerek yaptığınız her hareket onu ölümüne bir adım daha yaklaştırmıştır. Onun yaşama amacını elinden almıştır. Ve en sonunda onu tamamıyla bir Hollow'a dönüştürmüştür.
Oh, Father. Dear Father. <laughs>
Dark Souls. Ufacık bir yan hikayesinde bile anlamak isteyen devasa anlamlar barındıran bir oyun. Belki görmeden, umursamadan geçip gidebileceğiniz ya da araştırmak isterseniz sizi ağlatabilecek kadar duygu yüklü hikayelere sahip bir oyun. Bu oyunun bende en hayranlık uyandıran kısımlarından biri de işte bu. Biliyorum, üzerinden yıllar geçti ancak Siegmeyer of Catarina'nın hikayesini her dinlediğimde, her aklıma geldiğimde tüylerim diken diken olur hala. Bu yüzden de sizlere onun hikayesini anlatmak istedim. Bir insana yardım etmek önemlidir elbette. Ama bunu onun kendisini kötü hissetmesini sağlamadan, özgüvenini paramparça etmeden yapmak daha da önemlidir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.